Arkadaşlar görüşürüz. Return to Moonbase dokuz aldım. Yüz dokuz şöyle bir ortaya gidelim. Bugün de challenge yapacağım aga, bunu da söyleyeyim. Hop güzel. Çok güzel abi, çok güzel. Allah, ne oluyor lan? Oha. Map gördünüz mü aga ne oldu? Neyse bir kill eksi yedi F O V challenge yapıyorum yani bu arada bunu da Türkiye'de Allah ilk ben bulmuştum. Bayağı ilk bak ilk video bir F O V eksi beş challenge'tı, bayağı bir like yorum attınız, paylaştınız, bayağı destek verdiniz. Ben de bunun biraz daha zorlaştırılmış çekeyim değil mi? Biraz daha zorlaştırılmış çekiyorum. Biraz daha bu hardcore. Eğer buna da deli gibi like yorum atıp paylaştınız, bayağı izlenirse bunu da söyleyeyim. Bir dahaki de on F O V olacak. Bunu da söyleyeyim. on F O V olacak ve hardcore. Bayağı bayağı hardcore olacak yani. Çünkü abi on yani bir kişiyi kesince on F O V düşeceksin. Yani bayağı zor oluyor aga. Ee, cidden yani bunu da söyleyeyim yani bir kişiyi kesince şu an eksi F O V, yedi F O V düşeceğiz yani. Bayağı zor olacak ha, bak bakalım neler yapacağız. Neyse ben bu arada Brota'yı da biliyorum abi. Brota da dehşet bir rota. Şöyle hepsini almak istiyorum abi. Ee, şimdi şöyle bir yapalım. Okey. Şuradan da bir chest vardı aga, bunu da söyleyeyim. Hop, burada da bir chest var, bunu da söyleyeyim. Ananı satayım. Kanka. Yani şimdi biz bunu kesersek yedi F O V düşeceğim mesela. Evet şimdi kestim. yüz yapalım. doksan üçe düşürdüm evet. doksan üçe düşürdüm abi. Şuradan da okuma alayım, alamadıydım aceleden. Okey. doksan üçe düşürdük evet. Böyle bir o iki diamond'ım olmuş lan, süper. Dur yay var burada. Yay var burada. Thank you. Şuraya gireyim. doksan üç. Bir dahakinde de kestiğimde kaç oluyor? seksen altı oluyor. Okey. seksen altıya düşeceğiz abi. Böyle zor yani. Bunun da bir de onunu çekmeyi düşünüyorum abi. Onu nasıl değişik olacak ben de anlamıyorum yani, çok hardcore olacak. Neyse bayağı beğeni paylaşırsınız ve desteklersiniz. Bunun onun da geri. Bu arada Türkiye'de ilk ben yaptım bunu. Bir kill yani eksi falan. Bayağı ilk videoya zaten ee, şey bayağı desteklediniz. Teşekkür ediyorum ondan da. Dediğim gibi. Aga şöyle yapalım. Ee, şöyle yapayım bir yiyeyim. Evet şöyle bir alalım abi. Kimler odadaymış? Okey. Hızlı bir şekilde bu arada videoyu paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Yani bunları unutmayın. Herkes like'a avansın. <laughs> Neyse şöyle bakalım. Aa burada bir tane T vardı ya. Ben bu map'i de unuttum ya valla. Return to Moonbase, Moonbase dokuz abi efsane bir map'ti de unuttum. Valla unuttum. Bunu da söyleyeyim. Neyse. Hızlı bir şekilde gideyim yani. Oğlum ben burada daha bir sürü T kaçırdım. Ben burada arayayım bari iki dakika. Çünkü bayağı bilenler şey yapmasın bana. <laughs> Şu an onu görmüyorum falan demeyin yani.
Bakayım ya. He tamam tamam tamam, bir yeri hatırladım burada. Bir yeri hatırladım bak, vallahi hatırladım. Abi ora nereydi? Nereydi ki? Allah Allah. Parkur yapıyorduk. Aha bura, vallahi bura buldum. Aha buradaki chest'i de buldum. Aa bu ne ya? Hep aynı şeyler çıkıyor yani, bulmama <laughs> gerek yok. Bulurum da aynı şeyler aynı şeyler yani. Buradan mı gidiyorduk? Aa buradan bir yere gidiyorduk. Şuradan parkurumuz vardı. Nereye doğru parkur? Şöyle bir gideyim ya birazcık. Hop. Buradan da böyle bir yer vardı. <laughs> Adamlar, millet hızlıca geliyor buradan. Bir düşüyorlar var ya. Dehşet ya. Vallahi dehşet. Dehşet ötesi. Oğlum bir dakika, vallahi ben uyuz oldum kendime. Nasıl unuturum ben bu Efso map'i ya? Oha. Ben map'i unuttuysam. Hadi unutmadım, hatırlıyor gibiyim de aklıma gelmiyor. Gelmiyor işte aklıma. Yo. Ee, şöyle bakayım. Daha çıkalım bir şöyle aga. Şöyle gidelim. Buralar falan Allah Allah. Allah var ya. Burası dimdirek açtım ama vallahi tuzak olsa sıçtırdım. Sıçtırdım abi, ben bunu da söyleyeyim. Evet şöyle attım. O, o ne elime gelen? At şunu ya. Tamam. Abi neyse atlayayım şöyle. Oo şuraya atlasam ne olur? Oha. Neyse abi hızlı bir şekilde şöyle gideyim ben bari. Diamond Sword yapayım. beş kişi kalmış zaten, yapamayacağım da. Oğlum ben buradaki tier iki vardı ya. Bilmiyorum, belki Bellion'da yoktur. Ne bileyim. <laughs> Şunu yiyeyim abi, acıkmayayım. Hızlıca gideyim. Hadi bakalım inşallah da. Deathmatch'te sonra olacak abi F O V indirmesi. Bu arada şey, bu challenge'da şey var yani, kafamdan şey yaptım. İlkte de yapmıştım zaten. Diyelim ikili tim var. İkisi aynı anda dalıyor. Birini kesin, ikinizi kesince yani böyle adamlar dalarken bir diğer timi direkt indirmeyeceğim yani. Bakalım bunda kaçta bitirecek? Bitireceğiz. Bir dakika. Şöyle gideyim. Buradan da şey ortaya çıkılıyor abi, hatırladım. Burada double tier bir var hatta, evet. O almamışlar. Almamışlar. Şuraya da bakayım. Tamam. Şöyle gidiyorum o zaman. Evet, şöyle gidelim abi ortaya. Team vardır zaten, illa vardır da. Uf, koş abi ortaya. Koş abi ortaya. Koş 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 koş. Of abi bu ne? Donuyor oyun ya. Kasma da girmiyor, donuyor bildiğin oyun. Evet, şurada hızlı bir şekilde.
Okey. Okey. Oğlum valla oyun burada vallaha donuyor. Eğer vallahi deathmatch'te böyle bir şey olursa yemin ediyorum ben çıldırırım. Böyle bir şey olmaz. Olamaz lan böyle bir şey. Neyse doksan üçten kaça ineceğiz? seksen altıya ineceğiz. Neyse unutmayalım onu da. Şunu da şöyle yapalım. Hop. Şöyle. Okey abi, şunu şöyle ayarlayayım dedim. Fazla kafaya takmıyorum da. Hop. Oo, ikili tim işte, Türk mü? O kanka tim selam. Ka illa tim olacağız yani, yoksa ağzımıza sıçarlar yani. Çünkü ikili tim var yani. İşte dediğim gibi ikili tim oldular. İkili timler hemen aynı anda dalınca on dört tane düşeriz yani. yedi çarpı iki on dört. Oğlum siz pro F N S'siniz. Türkmüş lan bunlar. No X just Batu diyor abi. Mesela arkadaş ölüyor burada. Öldü. Tamam. Aga şunu da giyeyim. Okey. Şimdi seksen altıya düşür. Düşürdüm. Abi selam kanka. Oğlum ok atılmıyor ki. Oğlum vurulmuyor. G G. Aldım lan, işte vurulmuyor. Birden düşürünce vurulmuyordu. Ben de bunu diyordum işte zor diye. Eksi onda bakalım ne yapacağız. Eğer bu videoyu bayağı like atmasıydı ve yorum atıp paylaşırsanız, desteklerseniz bayağı bir mutlu olursunuz. Ve eksi on fonunda gelmişsiniz, şey yapmış olursunuz abi. Bayağı like, yorum atıp paylaşmanızı bekliyorum. Like atmanızı bekliyorum. O zaman hoşçakalın. Bye bye.